altmış yaşında. Erkek. İş adamı. Geçenlerde ziyaretine gittim. Yaklaşık iki ila üç yıldır görüşemiyoruz. Sohbet ederken biraz durgun gördüm. İlk akla gelen işle ilgili diye düşündüm. Genelde iş adamlarının morali bozuk ise akla ilk gelen işin düzgün gitmemesidir. Sohbet sırasında, sayın abim, pek neşen yok gibi, eski neşen kalmamış diye sordum. İşle mi ilgili yoksa? Hayır dedi, işim fena değil, öyle böyle gidiyor diye cevap verdi. Sağlıkla ilgili doktorum dedi. Açmasını isteyince şöyle devam etti. Sağ kolumda bir sivilce çıktı. Giderek büyüdü ve kaşınmaya başladı. Doktora gittim. Bazı merhemler verdi geçer dedi. Ancak tedavi kullanmama rağmen geçmeyince tekrar doktora gittim. Doktor, biyopsi yapmaya karar verdi. Biyopsi yapıldı ve biyopsi sonucu kanser geldi. Doktor hapsini temizledi. Sonrasında P E T tarama testi yaptı. Ancak vücuda yayılımı yoktu. Kısacası temizdi. Zaten cilt kanserleri pek yayılım yapmaz. Çok ilerlemezse. Bu tarama testinde kanserle ilgisi olmayan, tesadüfen tespit edilen, göğüsün içinde ve üst bölgesinde bir başka kitle saptandı, timoma. İyi huylu olmasına rağmen doktor, büyüdüğünde başta yemek borusu olmak üzere etrafındaki organlara bası yapma durumu var diye alınması gerektiğini söylemiş. Ameliyata karar vermiş. İstanbul'da bir özel hastanede kapalı ameliyat olacakmış. Bu arada ameliyat fiyatını sordum. üç yüz bin lira, dile kolayı. Sonuç. Esas burada alınması gereken ders, bir sivilce nedeniyle çekilen tomografi sonucu hiç belirti vermeyen göğsünde bir kitle tespit edilmesidir. Sıklıkla bahsederim, eğer belli bir yaşta iseniz ve herhangi bir şikayetiniz olmasa bile doktor kontrollerinizi yapınız. Yaklaşık yılda bir kez tüm tetkiklerinizi ve iki yılda bir kez de endoskopi kolonoskopi yapınız. Sağlığınızı ihmal etmeyiniz. Sağlığınız iyi, neşeniz bol olsun.